Ayşegül ve Anıl, küçük bir kasabada yaşayan iki kardeşti. Her zaman maceraya ve keşfe düşkün olan bu ikili, bir gün eski bir harita buldular. Harita, kasabanın dışındaki ormanlık bir alana doğru yol gösteriyordu. Üzerinde, Gizemli Adanın Anahtarı yazan harita, ikisini de büyülü bir yolculuğa çağırıyordu. Heyecanla haritayı incelerken, Ayşegül ve Anıl, eski bir masalda duydukları, Gizemli Ada hakkındaki hikayeyi hatırladılar. Masala göre, adada sonsuz hazineler ve sırlar saklıydı, ancak ulaşmak imkansızdı. Ancak haritanın varlığı, onlara umut verdi. Kararlarını veren kardeşler, hemen maceralarına başlamak için hazırlıklara başladılar. Yanlarına sadece birkaç temel eşya alarak, gizemli adaya doğru yola çıktılar. Ormanın derinliklerinde, haritanın gösterdiği yoldan ilerlerken, kardeşler eski bir tapınağa rastladılar. Tapınak, adanın gizemlerini çözebilecek ipuçları barındırıyordu. Ancak tapınağın kapısını açmanın yolu, kardeşlerin cesaret ve zekalarını test edecekti. Ayşegül ve Anıl, tapınağın gizemli bulmacalarını çözmek için birlikte çalıştılar. Zamanla, eski tapınaktaki sırların açığa çıkmasıyla, gizemli adanın anahtarının ne olduğunu anladılar: dostluk ve kardeşlik. Ayşegül ve Anıl, küçük bir kasabada yaşayan iki kardeşti. Her zaman maceraya ve keşfe düşkün olan bu ikili, bir gün eski bir harita buldular. Harita, kasabanın dışındaki ormanlık bir alana doğru yol gösteriyordu. Üzerinde, Gizemli Adanın Anahtarı yazan harita, ikisini de büyülü bir yolculuğa çağırıyordu.